Suriye'de 2014 yılının yaz aylarında Kobani'de PYD ile DAEŞ arasında Kobani içerisinde bir çatışma yaşanıyor. Kobani ilçesi Türkiye sınırına çok yakın. Hatta Türkiye sınırında. O kadar ki Suriye sınırındaki binalardan Kobani'de yaşanan çatışmaları görebiliyorsunuz. Oraya giden gazeteci arkadaşlarım çoğu bilir. Çok yakın bir sınıra yakın bir bölgede daha önceden Amerika'nın uçakla attığı cephanelikleri çekmiştik. Bir binanın içerisinden. Daha sonra alınan bu cephanelikler şehir merkezinde bir binaya getirildi. Getirilen bina da yarım saat sonra bir havan topuyla vuruldu. İlk başta cephanelikteki mermiler patlamaya başladı. Hepsi saçma sapan bir şekilde sağa sola uçuyordu mermilerin. Biz görüp bunları çekiyorduk. Birkaç arkadaş daha vardı yanımda, kameraman arkadaşlardan. Bir de foto muhabiri bir arkadaşım daha vardı. Birlikte bu patlamayı hazır bir şekilde bekliyorduk. Çünkü cephaneliğin patlayacağı belliydi. Mermiler yanmaya başlamıştı. İkimiz de siperde, foto muhabiri arkadaşım, diğer foto muhabiri arkadaşımla birlikte siperde biz patlama anını beklerken birden çok büyük bir patlama oldu. Tabii ellerimiz deklanşörde bastık, çekiyoruz. Patlama anından dumanların yükselmesine kadar tamamını çok güzel bir şekilde çektik. Tabii bunlar 1-2 saniye içerisinde yaşanan bir gelişme. Aynı anda çektim. Makineyi aşağıya indirdim. Çektiğim fotoğraflardan 1-2 karesine baktım. Tekrar kafamı kaldırdığımda bir basınç öyle bir suratıma vurdu ki ne olduğunu anlayamadım. Tabii çekime devam ettim. O anın heyecanını yaşayanlar bilir. Başınıza bir şey gelse bile karşınızdaki olan olayı çekmeye devam ediyorsunuz. Çok da farkında olmuyorsunuz olayın. Tabii patlama bitti. Dumanlar artık söndü. Biz tamamen çektiğimiz fotoğrafları geçeceğiz. Yanımdaki arkadaşım yüzüme bir baktı. Abi ne oldu sana dedi. Ne olmuş ki dedim. Abi yüzün dedi kıpkırmızı. Tabii o zaman benim kafam yine kel. Sakalım yok. Böyle yumurta gibi bir delikanlıyım. O basıncın etkisiyle şuradan itibaren böyle komple kıpkırmızı. Aynı pişmiş tavuk gibi. Kıpkırmızı olmuşum. Hayatımda ilk defa sakalı ondan sonra mecburen bırakmak zorunda kaldım. Daha sonra o yüzümün yanması nedeniyle tıraş olamadığım için o sakalı bırakmıştım. Daha sonra tabii çevremdeki arkadaşlar sakal da sana yakışır, kafan kel, sakal sana gidiyor dedikten sonra ben de bir daha sakal bırakmaya devam ettim. Kobani'de yaşadığım bu ilginç, bir o kadar da acemice yaşanmış bir olaydı. Bu bana çok büyük bir ders oldu. Daha sonrasında uzaktan patlayan bir bombanın bize nasıl basınç olarak geri döneceğini öğrendim.
Bu bir tecrübe oldu benim için. Yaşadığım bu kötü anı benim için iyi bir tecrübe oldu. Tabii çok güzel fotoğraflar çıkmıştı oradan da. İnşallah bir daha bu tip durumlarla karşılaşmayız.